Efendim merhabalar. Hemen belirteyim, her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de, yani yarın saat yirmi bir otuzda Facebook kişisel sayfam ve Ardahan Arı T V YouTube kanalında canlı yayınım var. Tüm dost ve arkadaşlarımı yapacağım yayını izlemeye davet ediyorum. Çünkü bu hafta önemli konuları ele alacağız. Bir hafta içerisinde Ardahan'da ne oldu diye soracak olursanız en önemli gelişme gıdadan giyime, giyimden otomotive, taşıma, nakliye, hizmet sektörü ve eğlence mekanlarından tutun da birçok ürüne yüzde elliye yakın fiyat artışları vatandaşları şaşırtmış durumda. Bu fiyat artışları sadece Ardahan'da mı yoksa tüm Türkiye'de mi böyle? Bunu ve bunun sebebini konuşacağız. İkincisi, videoda da gördüğünüz gibi bu manzarayı artık sonraki yıllarda göremeyebiliriz. Özellikle ilkbahar aylarının gelmesiyle birlikte su debisinin ve yüksekliğinin arttığı, böylelikle geçici de olsa şehrimize görsel anlamda deniz ya da göl kıyısında bir kent görünümünü veren, yazlar ise Ardahan Ovası'nı sulama projesi kapsamında ovaya can verecek olan ve planlaması yapılan Kura Nehri suyunun Beşikkaya Barajı'na, oradan da Karadeniz Havzası'na aktarılması gündemde. Bunu da konuşacağız. Üçüncüsü ise Ardahan'ın gelmiş geçmiş en aktif, aynı zamanda propaganda çalışmalarıyla ezberleri bozan, kendine özgü tarzıyla fark yaratan, ben diğer kadın siyasetçilerden farklıyım diyerek yola çıkan, uğramadığı ev, sıkmadığı el bırakmayan başarılı kadın siyasetçinin kim olduğunu ve ilimiz için yaptığı çalışmaları ele alacağız. Buna ilaveten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı görev süresi boyunca meclise bir önerge dahi veremeyen milletvekilinin hangisi olduğunu ve son olarak her hafta olduğu gibi bu haftada haftanın örnek esnafı kim olduğu şeklindeki değerlendirmemizle siz sevgili arkadaşlarımızın ve abonelerimizin karşısında olacağız. Canlı yayınımız yedi Nisan Pazartesi günü saat yirmi bir otuzda gerçekleşecektir. Yayını Facebook kişisel sayfam ve Ardahan Arı T V YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.